Ay içerisinde rapor alan işçinin sigortası tam olarak bildirilebilir mi? Ay içerisinde rapor alan işçilerin işverenler sıfır bir istirahat koduyla, yani sıfır bir eksik gün, e, nedeniyle bir bildirimde bulunuyorlar. Bunu aylık prim hizmet belgesinde yeni adıyla Muhsgk'da bildiriyoruz. Bordrolarında da işçinin eksik olan günü üzerinden istirahat koduyla eksik gün sebebi bildiriyoruz. Lakin kimi zaman işverenler işçileri raporlu olmuş olsa bile raporlu olduğu günlerin herhangi bir şekilde S G K gününü, yani prim gününü kesmiyor. Diyor ki işçim beş günlük ya da on günlük ya da ay içerisinde herhangi bir günde raporlu olmuş olsa bile ben bunun sigortasını otuz gün üzerinden bildireceğim. Bu mümkün müdür? Mümkündür. Mevzuatta buna aykırı herhangi bir durum söz konusu değildir. Ay içerisindeki bir dönemde, bir tarihte işçi on günlük raporda alsa, beş günlük rapor alsa, raporda alsa ya da bir ay içerisinde otuz günlük bir raporu da olmuş olsa, işveren isterse bu işçinin sigorta primini otuz gün üzerinden ödeyebilir. Burada yapılması gereken işlem aylık prim hizmet belgesini verirken istirahat süresinde çalışmamıştır alanının işaretlenmesi. Yani işçi ay içerisinde on günlük bir rapor aldıysa ve işveren de bu işçinin sigortasını otuz gün üzerinden bildiriyorsa, aylık muhtasarı bildirirken ya da Muhsgk'yı bildirirken bizim burada bu ilgili işçiyle ilgili olan alanda istirahat süresinde çalışmamıştır kısmını işaretlememiz gerekiyor. Bunu işaretlemezsek ne olacaktır? Bunu işaretlemezsek işçimiz istirahat rapor parasını, yani geçici iş göremezlik ödeneğini alırken sıkıntı yaşayacaktır. Dolayısıyla işçinin raporlu olduğu bir sürede istirahat süresindeki çalışmamıştır alanını işaretlediğimiz zaman işçi hem işverenden, e, bulunduğu sigortalı gözüktüğü gün üzerinden herhangi bir işveren bir kesinti yapmadan maaşını yatırmış olma durumu olacaktır. Hem de geçici iş göremezlik ödeneği için başvuru yapıp bu geçici iş göremezlik ödeneğini almış olacaktır.